Merhabalar, her zaman olduğu gibi yine bir video anlatımı ile karşınızdayım. Bugünkü dersimiz 4. sınıf litre ve mililitre ile ilgili birkaç tane problem çözeceğiz ve problemlerin önemli noktalarından size bahsedeceğim. Birinci sorumuzla başlayalım. Deposunda 63 litre benzin olan bir otomobil aynı hızla 6 kilometre giderse 1 litre benzin tüketiyor. Otomobil aynı hızla kaç kilometre giderse deposundaki benzini tüketir diye bir soru sordum size. İsterseniz bu soruyu defterinize yazıp daha sonra da bu soruyu çözüp kontrol de edebilirsiniz. Size kalmış. Problemde bir otomobilin deposundaki benzin miktarı ile aynı hızla 6 kilometre gidince 1 litre benzin tükettiği söylendi. Bizden otomobilin kaç kilometre yol gitmesi durumunda deposundaki benzinin tükeneceğini bulmamız istenmektedir. Otomobil aynı hızla 6 kilometre yol giderse 1 litre benzin tüketiyor. Öyleyse 63 ile 6'yı çarparsam otomobilin deposundaki 63 litre ile ne kadar gideceğini bulmuş olurum. Evet, 6 kere 3 18, 18'in 8 elde var 1, 6 kere 6 36, 1 de elde vardı 37. Yani bu araç sabit hızla giderse 378 kilometre sonra benzini biter. Tabii ki burada şöyle bir şey de var. 378 kilometre sonra benzini bittiğinde tabii ki bir de servis çağırmamız gerekir ya da çekiciyle aracımızı götürmemiz gerekir. Bunu da unutmayalım lütfen. Bir başka soru. Kaan günde bir defa 235 mililitrelik kutu süt içiyor. Buna göre Kaan 5 günde kaç mililitre süt içer? Öncelikle anlayalım. Problemde Kaan'ın bir günde bir defa süt içtiği ve içtiği miktar verilmiştir. Bizden Kaan'ın 5 günde içtiği süt miktarını bulmamız istenmektedir. Bir plan yapalım nasıl yapacağımızı. Kaan'ın 5 günde içtiği süt miktarını bulmak için 235 ile 5'i çarparsam sonucu bulmuş olurum. Neden 235 ile 5'i çarpıyorum? Çünkü bir günde içtiği süt miktarı 235 mililitreydi ve bunu 5 gün boyunca içmiş. Bana kaç mililitre olduğunu soruyor. O şekilde bulabilirim. 5 kere 5 25. 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 3 15. 2 de elde vardı 17. 17'nin 7'si elde var 1. 5 kere 2 10. 1 de elde vardı 11. Yani 1175 mililitre süt içmiş olur. Bunu litre mililitre şeklinde de söylersek 1 litre 175 mililitre süt içmiş olur diyebiliriz.
Lale Hanım'ın evindeki bulaşık makinesi bir yıkamada 18 litre su tüketmektedir. Lale Hanım bir haftada 2 yıkama yaptığına göre 5 hafta boyunca bulaşık yıkandığında bulaşık makinesi toplam kaç litre su tüketmiş olur? Şimdi şunu bilelim. Bir yıkamada 18 litre su tüketiyordu. Bunu zaten en üstte yazıyor. Problemde ne yapmalıyız? Sırasıyla gitmeliyiz. O zaman bir haftada 2 yıkama yapıldığına göre 18 ile 2'yi çarparım. 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 1 2, bir de elde var 3, 36. Bu bir haftalık tüketimini bulmuş oldum. 36 ile 5 çarparsam, neden 36 ile 5 çarptım merak edenler varsa, çünkü 36 bir haftalıktı, bize 5 haftalığı soruyordu. 5 kere 6 30, 30'un 0'ı elde var 3. 5 kere 3 15, 3 de elde vardı 18, yani 180 litre su tüketmiş olur. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Bu videomuzda bu kadar ve bu konuyu bitirmiş olduk. Bir sonraki konu anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.